Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda gece 3'te takipçimin hesabında müthiş desteler atacağım. Videoyu sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar ya bugün Allah benim belamı verecek ya da ben bugün var ya Zula'da en iyi var ya desteler açılımı yapacağız. 44'te başlıyoruz. Hadi bakalım güzel şey gelecek mi? Desert Eagle'a Quantum'da başlıyoruz kardeşim benim. Şu ışığı açayım en iyisi, çok karanlık olacak. Böyle en azından biraz rahat ederiz. Desert Eagle Quantum açtık. Tümü destansı Boron 2 destesi açıyorum. Bu arada açıklama kısmında ikinci kanalım var. Ona da abone olursanız çok mutlu olurum. Boron 2 lanet şeyler çıkarttık. Destansı Quantum Susturucu garantili desteği açıyorum. Hadi bakalım inşallah güzel bir şey gelecek. Bekliyorum. AKS ama ilkinden güzelce Deagle çıkarmıştım be kardeşim. Cidden güzel bir şey bekliyordum be. O Play 115 cidden bu iyiydi. Yani böyle saçma salak silahlara çıkacağına en azından kullanabileceğim silahlara. Ve bu arada L115'in yani artı 6 hali mükemmel de artı 7 halini ben düşünemiyorum arkadaşlar. Efsane. Bir de 46'da açalım arkadaşlar, biliyorsunuz benim uğurlu sunucum 46. Bu arada yorumlara herkes uğurlu sunucunu yazsın, ben de direkt kalp atayım. Hadi bakalım. 46'da başlıyoruz. Quantum garantili desteden burada hepsinden birer tane açacağım. MP76S ya, keşke MP76'ya çıksaydı direkt. Tüm destansı Boron 2 destesini açıyorum. Hadi bakalım kardeşim, İnşallah güzel bir şey gelir. Hop. Abi Boron 2'de hep şanssız olduk ama iyi ki Quantum vurduk. İyi. Boron 2 bu arada bitirdik. İyi iyi. Burada hepsinden birer tane çıkartıp güzel bir şey yapacağız ve Deagle'a Quantum geldi. Deagle'a Quantum geldi. Zaten az önce Deagle'a çıkarmıştım ama en güzeli siyaha çıkarmıştım. Şimdi inşallah güzel bir şey olur. Tommy Gun'a da vermezsin be kardeşim ya. Tommy Gun'a kim istiyor ki senden? Tüm efsane Boron 2 destesiyle devam ediyoruz. Şimdi efsane destelerdeyiz arkadaşlar. Hadi bakalım kardeşim. Efsane FNFL Pro destesi. Hadi bakalım. İşine akalım. 2 tane 3 tane güzel desen bak. Neon sevmeyebilirsin. Mechatronic'i sevmeyen de ne bileyim. Atlantis de çok mükemmel. Bu FNFL Pro'yu ben cidden çok beğeniyordum. Güzel arkadaşlar. Siz beğeniyor musunuz, yorumlara yazın. Hadi bakalım kardeşlerim. Olga Osman. Olga Atlantis. Çok iyi şeyler çıkarttım. Efsane Glock 18 destesini açıyorum. Hadi bakalım kardeşim. Umarım çok güzel olur. Aa, kalbim arkadaşlar, kalbim ağrıdı. Güzel bir şey çıkart Zula. Bak Zula, senden güzel şeyler istiyorum. Bugün seninle anlaşma yaptık kardeşim, bak Zula. Lütfen bana güzel şeyler çıkartmama yardımcı olur musun? Atlantis, Dolunay ve Raptor. Raptor haricinde her şey çok iyi arkadaşlar. Raptor deseni cidden hiç beğenmiyorum. Görüyorsunuz MP76 köpek balığı desen çok iyi. Tümü destansı Mehmetçik destesini açıyorum kardeşim. Benim ne geliyor? Hop, Mehmetçik 3 tane kuantum. Harika kardeşim. Harika yani. Tümü destansı Avuk destesini açıyorum kardeşim benim. Ne getiriyorsun? Olga Transform yeşil. Transform kırmızı desen. Bu nasıl şeyler lan? Transform kırmızı desen.
MPT'den bir tane daha açıyorum. Sonra sunucu değiştiriyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ben genellikle 44 ve 46 takılıyorum ama bugün sunucu 31'de deneyeceğiz. Çünkü biliyorsunuz Haşmetli sunucu. Oradan da şöyle bir başlayalım bakalım Kuantum'dan bize neler gelecek. Hadi kardeşim. Kardeşim bak güzel şeyler M4 A1'e dedin ama ya. M4 A1'e çıktı ya. Of of. Ya kardeşim ben güzel şeyler beklerken sen bana böyle şeyler çıkartıyorsun ya, ama bize ayıp ediyorsun bak. 31. Bana bugün buradan güzel şeyler çıkartmazsan seni çok kötü ezerim. Avuga iyi, en azından Avuga bir tane kuantum çıkardık deriz, mutlu oluruz. Şuradan bir tane Avuga açalım. Oynadığım silahları çıkartalım. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar hesabınızda kasalar, desteler varsa Instagram'dan yazın. Videoda açarım arkadaşlar ya da canlı yayınlarda. Bu arada benim adıma Zula'da hesap çalıyorlar. Lütfen bakın, lütfen bir hesap. Ben Ahmet Suçatı'yım. Bana hesabını ver. Videoda açacağım derse sakın vermeyin. Instagram hesabım Ahmet Suçatı. Discord'umda varsan Discord'umda yazarım zaten sana. Bakın arkadaşlar geçen hafta bir tane arkadaş dolandırılmış. Abisi yazdı. Beni mahkemeye verecekmiş, yapacakmış. Verebilir, sıkıntı yok. Ben hesap çalmadım. Hesabınıza yazık olmasın. 2 senedir bu Zula içindeyim. Daha hiç kimsenin hesabını çalmadım. Allah da nasip etmesin yani öyle bir şey. O yüzden lütfen sizden ricam. Ben zaten sizden hesap istersem Instagram hesabımdan yazarım size ya da Discord'da. Anladınız mı? Sesli de isterim. O yüzden dikkat edin. Bak bu çok önemli. Hadi bakalım. Buradan güzel şeyler çıkarttık kardeşim benim. M93 R'dan açıyorum. Sonra Kar 98 açıyorum ve sonra bu lanet lanet sunucu bize güzel şey çıkartmadı. Ben burada cidden güzel videolar hazırlarken niye böyle şeyler oluyor ya? <laughs> Abi niye güzel şeyler çıkmıyor ya? Ağlayacağım şimdi ya. Şöyle AP MPT'ye de deneyelim o zaman bari. Madem bu kadar battık. Güzel şeyler de başka AP yok arkadaşlar. Transform kırmızı, başka bir şey yok. MPT 76 açıyorum. Gözlerim kapalı. Gözlerim kapalı. 3, 2, 1 kayıt. Ne çıktı? Çöp. Çöp abi, çöp çöp çöp. Beğenmedim, çöp arkadaşlar. M468 açıyorum. Bari buradan güzel bir şey verebilirsin Ünlem Zula. Ünlem Zula buradan güzel bir şey verebilirsin. Yani arkadaşlar güzel şey çıktı. Rekabette diyelim. O yıllarca aylarca rekabet yaptık. Serisini yaptık. Bari buradan bize güzel bir şey verirsin artık Zula. Şuradan desteler diyorum. Kuantum garantili desteğe giriyorum. Hop. Hadi bakalım kardeşim. Scarlet'e Kuantum altın. Bari en azından burada mutlu olduk arkadaşlar. Yani helal olsun. AP Kuantum çok iyi. Bakalım bir daha deniyorum. Burada rekabet uğurlu geldi aslında da vazgeçtim. Son bir seferde şurada kuantum açıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Oo Mehmetçik Pro Kuantum altın. Şimdi süper kuantumu deneyelim. İnşallah güzel bir şey verirsin kardeşim benim. DSR 1 ne kardeşim ya? DSR 1 ne lan? M468 deniyorum şimdi, bakalım inşallah güzel bir şey verirsin Zula. 3 tane. Abi size bir şey diyeyim mi? Bu hesapta o kadar çok aynı desenlerden var ki birazdan size göstereceğim arkadaşlar. Zula olandan verme kardeşim. Olmayandan ver. Tamam mı bak? Olmayandan.
Ya ama ben kuantum istiyorum ya. FPT'ye güzel bir kuantum gelir mi? Bak ikinci ekrandan bakacağım. Yok çöp. 3 tane 4 tane desen çıkmış ya. Abi yuh ya. Ben ne yapayım bunları ya? Versene bir tane kuantum kardeşim ya. Çok mu zor olur ya? Bir tane kuantum bela. Bir tane kar 98'de kuantum istedik, olmadı be. Gözüm kapalı bir sunucuya giriyorum. Kaç? 32 geldi. 31'in altında inşallah güzel şey çıkartırsın kardeşim benim. Sana güveniyorum. Destansı diyorum, açıyorum. Glock 18'de en azından bir tane güzel bir şey çıkardık. Scarlet Deagle ve Glock 18 en azından avga da çıkardık aslında. Yani böyle oynanabilecek silahlara güzel şeyler çıkarttık diye düşünüyorum. Şunlardan ikişer tane açacağım. 10 tane olsun yani, 10 tane kalsın. Hadi bakalım Glock 18'e ama abi bak bokunu çıkarttın yani Zula. Görüyorsun yani AWP Auguma yok mesela, ondan AWP'm yok. Verebilirsin yani Zula, sen de kötü olacağız bak. Ayağına sıkarım Zula. Güzel şeyler ver. Arkadaşlar bu dediklerin hepsi tabii ki de şaka. Zula seviliyorsun. Hop devam ediyoruz canlarım benim şimdi. Hop ne geliyor? M902 kardeşim yapma ya. Beyler bak cidden moralimi bozdun benim ha. MP7 ne kardeşim ya? MP neydi? O zaman hazır mısınız? Oo, 46 geldi lan. Belki açayım. Uğurlu bir şey gelir arkadaşlar. Belki lan. Hadi bakalım. Zula. Güzel bir şey verirsen famas. Abi vallahi mutlu olmuştum. Acaba güzel bir silah çıkarttım diye de. Olmadı be kardeşim. İki destansı bari güzel bir şey. Hayır abi. Hayır. Yok abi yok. Yok. Cidden GG arkadaşlar. Baksanız abi. Hop yok abi. M468 kuantum altın. Vallahi çok mutlu oldum bak. Buradan güzel bir şey çıkarttık. Sonunda mutlu oldum lan. Sonunda mutlu oldum inlem Zula. AP 2 tane kuantum çıkardım bak, bu güzeldi arkadaşlar. O M468'e altın kuantum yok mu? Beni oyuna döndürdü. Helal olsun lan. Tüm heyecan yerine geldi. Şimdi kar 98 açıyorum. İnşallah ona da güzel bir şey gelir mi Zula? Zula hayır. Ya abi bir de şöyle nerede açalım biliyor musun? Eğlence modları yeni geldi. Buradan belki bize güzel bir şey çıkartırız. Hadi bakalım kardeşim benim, bak sen de güzel olacak. İki tane destansı. FN falan çıktı. Bari bir AUG var, M4 var, kar var, AP var. Bunlara da çıkabilirsin yani. Hani Zula bunlara da verebilirsin kardeşim. Tek silah onlar değil yani. O silahlar da güzel silahlar da insan. Onlar da eğlensin lütfen yani kardeşim benim. Yok abi bugün bende şans yok. Kral şans mansı yok kalmadı bende. Baksana. Yok kral yok yok bak yok. Şans mans yok ya bak harbi şans yok arkadaşlar. Güzel şey çıkmıyor. Yani size bir şey diyeyim mi? Şuraya oturun. Benim yerime siz için daha güzel şeyler çıkartacağınızdan adım gibi eminim. Baksana şunlara. Şuna bak ya Allah rızası için ya. Özelleştirme bölümüne gelelim. Aynı destelerden kaç tane var özellikle buna bakmak istiyorum. Kartların bölümüne gelelim.
Oha lan, bu neymiş böyle? Bak abi 6 tane var, 2 tane var, 3 tane var, 3 tane var, 4 tane var, 2, 2, 4. Abi yuh ya, 5 tane var. Yazık lan. 6 tane ne lan? 6 tane var. Yani görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? 4 tane var, 6 tane var. Zula görüyorsun değil mi? Bunun yerine olmayan şeyler verebilirdim be kardeşim. Siz 9 tane var. 9, 9, 7 tane var, 8 tane var. Daha ben ne diyeyim kral? Herkesi gördü işte bak abi. İşte ben bunun nefret ediyorum ya. Sinirim bozuldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Sizleri her zaman çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.